Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Kasımpaşa ile Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Kasımpaşa ile başlayalım. on iki puanla altıncı sırada yer alan Kasımpaşa son iki maçını da kazanmayı bilmişti. Adana Demirspor'u iki bir, Karagümrük'ü üç iki mağlup eden Kasımpaşa seyircisi önünde sürpriz arıyor. Bu sezon oynadığı tüm resmi maçlarını kazanan Sarı Lacivertliler Perşembe gecesi Spartak Tırnava'yı deplasmanda iki bir mağlup etmişti. Yoluna dolu dizgin devam eden Fenerbahçe'nin bu karşılaşmayı da kazanmasını bekliyorum. M S iki bir nokta otuz on dokuz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.